Merhaba arkadaşlar, ben Mert Hoca. Sizinle beraber bugün ne yapıyoruz? Otto soru çözümlerine bakıyoruz. Otto'nun soru çözümlerini inceleyeceğiz ve neyin nasıl olduğunu öğreneceğiz arkadaşlar. Önümüzde bu şekilde bir soru var. Ne diyor? İdeal bir Otto çevriminin sıkıştırma oranı 7,946'dır. Sıkıştırma işleminin başlangıcında havanın basıncı 94,932 kilopaskal'dır. Sıcaklığı 26,943 santigrat derece olup sabit hacimde çevrimde ısı girişi 749,943 kilojül bölü kilogramdır. Özgül ısıların sıcaklıkla değişimini dikkate alarak PV ve TS grafiğini çiziniz. B. Çevrimin maksimum sıcaklığını ve basıncını bulunuz. V net çıkan işi bulunuz. D. Isıl verimi bulunuz. E de ortalama efektif basıncı bulunuz demiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şu. Bize ne demiş? İlk başlangıçta şunu çözümlemeniz gerekiyor. Nedir o da? Özgül ısıların sıcaklıkla değişimi dikkate alınarak dediğine göre ne diyor burada? CP ve CV sabit değil. Ne yapıyoruz o zaman biz? Gerçek çözüm yapıyoruz. Hani demiştik ya ideal ve gerçek diye. Ne yapıyoruz? Gerçek çözüm yapıyoruz. Birincisi gerçek çözüm yaptığımız. Ne diyor? CP ve CV sabit değil. Şimdi buna karşılık bizim de bir çözüm tekniği geliştirmemiz ve bu yolda ilerlememiz gerekiyor. Öncelikle yapmamız gereken işlem şu arkadaşlar. A şıkkında bize ne demiş? Deyip soruyu atlamadan önce şunları belirlememiz gerekiyor. Elimizdeki verileri yazmamız gerekiyor. Öncelikle ideal bir Otto çevriminin sıkıştırma oranı neymiş? Bunu küsuratla yazdım. Tam alacağız bütün değerleri arkadaşlar. R dediğimiz değer 8'miş. Birincisi bu. Bunun paralelinde ne demiş? Sıkıştırma işleminin başlangıcında havanın basıncı buymuş. Yani P1'imiz nedir o zaman arkadaşlar? 95 kilopascal. Bunu da yazdım. Bununla beraber devam edecek olursak sıcaklığımız kaçmış? 26,943. Bunu 27 olarak düşünüyorum arkadaşlar. 27 T1 27 santigrat derece ama dikkat biz Kelvin kullanacağız. Artı 273 diyorum. Yani buradan ne olmuş oluyor arkadaşlar? 300 Kelvin. 300 Kelvin. T1 dediğimiz değer de neymiş? 300 Kelvin'miş. Bununla beraber bakıyorum. Ne demiş? Sabit hacimli çevrime ısı girişi bu kadarmış. Yani bunda ne yapmam gerekiyor? Şuraya yazayım. Q giren bizim için ne kadarmış arkadaşlar? 750 kilojül bölü kilogrammış. Soru bize başlangıçta bunları veriyor. Öncelikle bunları elimizi altına yazıp daha sonra işlem yapacağız. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Şimdi biraz yer kaplamamak adına, biraz işlemi daha da hızlandırmak adına A şıkkını şurada çözelim. Ne diyor? PV ve TS grafiğini çizin diyor. Kabaca çizelim arkadaşlar. Bu PV olsun. Bu da TS olsun arkadaşlar. Basınç hacim grafiği Otto için nasıldı? Şöyle şöyle getiriyordum. Çok kabaca çiziyoruz arkadaşlar. 1, 2, burası 3, burası da 4. Doğru mu? Daha sonra ne diyorduk arkadaşlar burada? Buradan bir Q giren var. Doğru mu? Q giren. Buradan da bir Q çıkan var. Q çıkan. Hangi yönde? Bu yönde hareket ediyor sistem. Şu şekilde oklarla gösterdik. Daha sonra dikkat etmemiz gereken TS grafiği. Onu da kabaca çizecek olursak şu şekilde. Bu sefer burayı 1 diyorum. 2, 3 ve 4 şeklinde yapıyorum. Burada neye dikkat ediyorum? Q giren burada. Q giren. Buradan da Q çıkan. Arkadaşlar ezberlenmesi zor değil. TS grafiği TS grafiği Otto için, Dizel için ve Brayton için de aynı zaten. Mantık olarak burayı öğrendikten sonra şurası biraz değişkenlik gösteriyor. Orayı da zamanla alışırsınız. Zaten 2-3 arasında Q giren, 2-3 arasında Q giren, 4-1 arasında Q çıkan, 4-1 arasında Q çıkan mantığını oturtturmaya çalışın. Sizin için iyi olacaktır. Şimdi öncelikle ne diyor arkadaşlar bizden? <clears throat> Çevrimin maksimum sıcaklığını ve basıncını bulunuz. Maksimum sıcaklığımız nerede? T3'te. Bunu istiyor bizden. T3 ve P3'ü istiyor aslında. Yani bunu da nereden anlıyorum? Bakın maksimum sıcaklık nerede? Burada 3'te. T3'ü istiyor. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Stok stok, yani paket paket, etap etap hepsini çözümlememiz gerekiyor. Bir diğer nokta unutmamam gereken, hemen onu da yazıyorum. R dediğim neydi? V1 bölü V2 idi. Bu da aynı zamanda neye eşitti arkadaşlar? V1 şurada hacim sabit olduğu için V4'e eşit. Ve bu da V2'de V3'e eşit. Bunu da yazdım. Bunu da unutmuyorum. Bunları unutmayarak işleme devam edeceğim. Mantık olarak girişini yaptık ve artık çözüme başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu noktadan sonra şuna dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? Etap etap incelemeye başlayacağız. Öncelikle 1-2 aralığında 1-2 aralığını incelemeden önce şunu da yazalım. Not diyelim, unutmayalım. Bakın bunu işlem esnasında unutuyoruz. Şuraya not diye hatırlatalım. Bizim dikkat etmemiz gereken Otto'da unutmamamız gereken 2-3'te hacim sabit. Bunu unutuyoruz. Not olarak yazalım. Bizim için zararı yok. 2-3'te hacim sabit. Şurada mesela hep diyorum ya. Mesela hacimin şurası 40 olduğunu düşünün. Burada sabit olduğu için bunu da yazalım. Çünkü işlem esnasında unutabiliyoruz. Öncelikle ne yapalım arkadaşlar? Gelelim. 1-2 aralığında neye bakıyoruz? 1-2 hal değişimi. Burada ne var? Bir gazın sıkıştırılması var değil mi? Gazın sıkıştırılmasını inceliyoruz.
Bunu yazdık ve başlıyoruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bize ne demiş? Ne yapmış? T1'i vermiş. T1'den başlıyorum. T1 dediğim değer benim için ne kadar? 300 Kelvin. Peki bunun paralelinde neyi de hareket ediyoruz biz? Bizim burada iş akışkanımız ne? Hava. O zaman ne yapıyorum? A17'ye gidiyorum. A17'ye bak. A17'ye bakıp neye bakıyorum arkadaşlar buradan? U1'e bakıyorum. Oradaki U1 değerini 300 Kelvin'in karşısındaki U1, U değerini okuyorsunuz. Bu da U1 oluyor. U1 dediğim değer ne kadarmış? 214.07 kilojül bölü kilogram. Birimler kesinlikle çok önemli. Bununla beraber buradan VR'yi okuyorum. Tabloya baktığınızda VR'yi göreceksiniz. 1-2 hal değişiminde olduğum için buna VR1 diyorum arkadaşlar. VR1'in benim buradan kaç çıkıyor bu noktada? 621.2. Bunu da buldum. Bulduğunuz her değeri kutu içine alın. Birazdan işimize çok çok yarayacak. Bunun paralelinde ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şimdi 2-3 stepine geçebilmem için veyahut da PR2, P2 bulabilmem için bazı işlemler yapmam gerekiyor. Bana VR2 lazım. VR2'yi nasıl bulabilirim? İşte burada R'ye gidiyorum. Hemen R'ye gidip ben R'nin ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. V1 bölü V2 değil mi? Bunun paralelinde aynı şekilde R, VR1 bölü VR2 demek. Bunun paralelinde benim elimde ne var arkadaşlar? VR2'yi şuradan çekiyorum. VR2'yi çektim. R'yi aşağıya bölüm olarak gönderdim. VR1. R dediğim olay burada. VR1 dediğimiz değer neydi? 621.2 şimdi bulmuştuk. Bölü bunun paralelinde R dediğim değer ne? 8. Geldim 8'i de yazdım. Buradan 77.65 olduğunu gördüm. Peki bu neyi benim için? VR2 değerim 77.65'miş. Şimdi bunu da not olarak aldık. Şimdi devam edecek olursak elimizde VR1 var artık. VR2 var. U1 var. U2 lazım. Birazdan lazım olacak. Ne yapmam gerekiyor U2'yi bulabilmem için de? İşte VR2'yi kullanabilmem gerekiyor. Hep bir spontane dönüş var arkadaşlar aralarında. Ne yapıyorum? Geliyorum diyorum ki VR2 değeri <clears throat> özür dilerim. VR2 değeri ne kadar? 77.65. Doğru mu? O zaman ne yapıyorum? A17'ye gidiyorum bu sefer. Gene aynı şekilde. Ne için A17'ye gittim? Hava olduğu için. A17'ye gidiyorum ve burada interpolasyon yapıyorum arkadaşlar. İnterpolasyonun nasıl yapıldığı ile ilgili bir video atacağım. Oradan bakabilirsiniz. İnterpolasyon yaptığınızda oradaki VR değerleriyle U değerlerini karşılaştırdığınızda arada bir değer. Çünkü VR 77.65 diye bir değer yoktur. Farklı bir değer vardır. 80 vardır. Atıyorum 90 vardır. Burada interpolasyon yapıyorum ve U2'yi buluyorum. U2'yi bulduğumda bunun 1.22 kilojül bölü kilogram olduğunu gördüm. U2'yi de ne yaptım? Cebime koydum arkadaşlar. Daha sonra aynı tablodan tekrar bir interpolasyonla T2'yi çekiyorum. T2 dediğim ne burada? 673 nokta altta direkt 673 Kelvin diyelim. Şimdi elimde ne oldu? U1 var, U2 var, işte VR1 var, T2 var, T1'i de kendi vermişti zaten. Bulduklarımla işlem yapmaya devam ediyorum. Şimdi bana bu noktada artık neye ihtiyacım var? P1'im var, P2 yok. P2'yi bulabilmem için şunu yapıyorum. P2 çarpı V2 bölü T2 eşittir P1 çarpı V1 bölü T1. Bana P2 lazım. P2'yi çekiyorum buradan. P2'yi çektiğimde ne olacaktır arkadaşlar? Şimdi burayı P1'i direkt yazdım. T2 yukarı bölüm yukarıya çarpım olarak gönderdim. T2 bölü T1 oldu burası. Daha sonra devam ediyorum. V2 aşağıya bölüm olarak gönderiyorum. V1 bölü V2 oldu. Ve bu şekilde bir görüntü önüme çıktı. Şimdi burada dikkat ederseniz işte okumak burada önemli. Sistemi okuyun arkadaşlar. P1 T2 bölü T1 ve çarpı V1 bölü V2 neydi? R'ydi. Burası da R. İşte işlemsel olarak yapmamız gereken pratik bu. P1 dediğim değer ne arkadaşlar? P1 de dediğim değer 95. Burada gördüm. Nerede gördüm? P1'i burada. Çarpı R dediğim değer 8. Onu da yazdım. Çarpı ne yapmam gerekiyor artık? Bizim için T2 bölü T1'i bulmamız gerekiyor. T2 dediğim değer ne burada? 673 bölü T2 bu. T1 nerede? T1 300 Kelvin. Bunu da yazıyorum. Yaptıktan sonra bu işlemi yaptıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? P2 değerini bulmuş oluyoruz. P2 değerimizde bizim ne çıkıyor? 1705 kilopascal. Şimdi sistemi anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü sürekli burada bu şekilde işlemler yapıyoruz ve bununla beraber devam ediyoruz. Şimdi 1-2 hal değişimi arasında bakın ne kadar çok şey var. U1, VR1, VR2, U2, T2, P2 hepsini buldum. Şimdi bunun paralelinde işleme devam edeceğim. Peki nasıl devam edeceğim? Şu şekilde devam edeceğim. Geliyorum bu noktada arkadaşlar. Şu şekilde 2-3 2-3 storkuna giriyorum. Oradaki hal değişimini inceliyoruz artık. Hal değişimi. Burada ne var? Dikkat etmemiz gereken Q giren ve hacim sabit. Hacim sabit. Yani aslında bunu şöyle de yazabilirdik. Sabit hacimde ısı girişi var şeklinde de yazabilirdik. Anlaşılsın diye bu şekilde yazalım. Şimdi dikkat etmemiz gereken olay şu. Olay ne? Şu arkadaşlar. Öncelikle normalde burayı nereden buluyoruz? Onu da en temelinde anlatayım. İleride problem olmasın. Delta U şeklinde değil mi? Biz burada iç enerjiyi bulurken bu bağıntıyı yazıyoruz. Şimdi hacim sabitse ne oluyordu? Sınır işi olmuyordu değil mi? Sınır işi olmuyordu. Sınır işi olmadığı için ne oluyordu? Biz tek tek incelememiz gerekiyor. Şimdi buraya bakacağız. Bu kısmı inceleyeceğiz.